Abi paket siparişim var.
Evet Metin Usta, nasılsın?
İyiyim, sağ ol, hoş geldin.
Burak Kuru Fasulyeye geldik. Şöyle bir yemeklere bakalım.
Evet.
Evet, bugün Cuma Metin Usta.
Kavurmamız var klasik.
Cuma klasik kavurman, yıllardır, on sekiz yıldır yaptığın ürünlerden biri.
Evet. Bu da kapamamız. Çok harikadır bunun eti de. Bu şekilde. Bu, bu su da et suyudur ekstradan tekrar. Yani kuru suyla yapmıyoruz.
Şifalı diyorsun.
Evet, şifadır. Artı bu da bizim dana tandırımız. Dana tandırımız bu şekilde. Şöyle çevireyim. Dana tandır bu.
Süper.
Harikadır. Lokum gibi bir dana eti.
Bir de çorbalarımız var burada.
Bu şekilde.
Gel şöyle çorbalarımıza bir geçelim.
Çorbalarımıza geçelim.
İşkembemiz.
Evet, işkembe. Gerdan çorbası. Bu da gerdan çorbamız. Devam ediyor musun?
Gerdan değişik tabii. İncikten yapıyorsun.
Evet, dana incikli.
Dana incikten yapıyorsun. Şöyle çorbamızı bir karıştıralım. Şöyle bir görelim.
Boş, eti, eti ayrı. Evet. Bu ilikli kemik suyu. Bakar mısınız? İlikli kemik suyu.
Evet. Sırf kemik değil mi?
Sırf kemik suyu. İlik, ilikleri içinde.
Kaç saat kaynatıyorsun bunu?
yedi saat.
yedi saat kaynatıyorsun ve bu hale alıyorsun.
Evet ve ke-, kemiğin, kemikteki etlerini ve ilik, iliklerini ayırıyoruz bu şekilde. Çorbayı servis yaparken atıyoruz içine.
Evet.
Burada kuru fasulyemizi görüntüledim ben. Kuru fasulyemiz var.
Kuruya bir el atalım.
Şöyle bunu da bir gösterelim.
Yani efsane işte. Burak Kuru Fasulye'nin kuru fasulyesi bunlar işte. Evet, bu görüntü bitiriyor işte. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Teşekkürler, sağ olun.